Değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Neredeyim biliyor musunuz? Dayımın tarlasındayım. Bakın, size dayımın tarlasındaki sebzeleri göstereyim. Bu sene çok yağış aldığı için daha yeni yeni hepsi canlanıyor. Bakın, bunlar fasulyeler. Bakın, görüyor musunuz? İstanbul'da şimdi para verip alıyoruz ya. Bunlar her yerde yetişiyor Erzincan'da. Bakın, semizotları. Bunlar omega kaynaklı, biliyor musunuz? Balıkta olan vitamin bunlarda var.
Bak.
Karpuzlar. Bakın.
Bak.
Güzellik. Ay, üzerine basmayayım. Az kalsın karpuzun üzerine basıyordum. Çok güzeller ya.
Ya, kavun.
Evet. Kavunlar bunlar da. Değerli hemşehrilerim, sizler de benimle dayımın tarlasını gezin.
Ha, semizotu hep sarmış.
Evet, semizotu. Ama çok güzeller ya. Ondan sonra bak o tarafta mısırlar var.
Kavun.
Kavun, evet. Bakın mısırları görüyor musunuz? Ay çiçekleri. Yok yok, her şeyden var.
Buradan su geliyor.
Bakın şimdi. Suyu da görelim. İşte de suyu. Oh, mis gibi, buz gibi. Bir suyun çıktığı yeri gösterir misin? Karşı dağdan geliyor bakın suyun çıktığı yer. Dayım oraya havuz yapmış. Bakın değerli hemşehrilerim. Doğal geliyor oranın suyu dağlardan. Dayım oraya bir tane havuz yapmış, dolduruyor. Müsait olduğu zaman gelip sabahtan erkenden suluyor. Bugün bizi buraya getirdiği için biraz geç kaldı. Bakın. Kabaklar. Daha neleri varmış dayımın, bir bakayım.
Bak bak orada. <clears throat> Ben baktım hepsine.
Soğanlar var. Evet. Sizin yerinize bir tane de soğan koparıp yiyeyim mi ya? Nefis. Domatesler daha olmamış.
Evet. Ilış'ta, köylerde ve çaylarda şu ana kadar bir tane domates koparamadım. <laughs> Biz gidenden sonra 2-3 gün içerisinde.
Evet ya. Değerli hemşehrilerim, eşimin buraya gelince en büyük zevki domates koparmaktı. Bu sene koparamadı çünkü çok yağış almış.
Çok salatalık var.
Evet, salatalıkları görüyor musunuz? Bakın salatalıklar olmuş, yetişti bize.
O bak arkan, bak bak. Hı.
Evet işte. Evet. Koparayım mı sizin adınıza bir tane? Bakın. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Ye bakalım.
Evet. Şöyle koparıyorum. Bakın. Yarısını da eşime vereyim. Hep ben yemeyeyim.
Evet.
Bakın. Şimdi burada başka bir şey kaldı mı? Cızılara doğru götürelim. Çocuklar havuzun başına toplanmışlar şu anda. Değerli hemşehrilerim, şu karşı taraflar daha çok ağaçlıklı ya. Bir cızı ötüşü var. Sizi oraya doğru götüreyim mi?
Şu güzelliğe bir bakar mısın? Bakın bunları biz İstanbul'da satın alıyoruz. Bakın buralarda var. Biraz toplayayım da götüreyim. Evet, şu cızıların sesini duyuyor musunuz? Yoğunluğunu oraya doğru götüreyim. Evet hemşehrilerim, şöyle bir sessizleşelim. Şu cızıların bir sesini dinleyin. Değerli hemşehrilerim, siz bir taraftan cızıları dinlerken ben de bir taraftan ekşice buldum, yiyorum bakın. Kuşburnuları görüyor musunuz? Erzincan yöresinde çok fazla yetişiyor kuşburnu. Çok da değerli. Değerli hemşehrilerim bakın. Erzincan'ımın dikenleri. Dikenleri bile ne güzel çiçek açıyor, görüyor musunuz? Evet, burayı da size tanıtmak istedim. Cümleten Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.